Hulusi, Hulusi, a Hulusi nerede ya? Hulusi hiçbir yerde yok. Allah Allah, burada da oyuncaklarını bırakmış. Nereye gitti acaba? Ah, burada çikolata var. en sevdiğim ya bu. Bakayım şekli de. Oo, yeri çıkmış galiba. Ben bunu gizlice alıp yiyeyim en iyisi. Hulusi gelmeden. Ay, şuraya önce bir saklanmam lazım. Şuraya saklanayım ben. Görmesinler beni. Ama. Anne, anne! Anne! Efendim Hülyesi ne oldu? Çikolatam kaybolmuş. Anneciğim buradaydı. Daha yeni bıraktım. Ee, anne ya birisi almış. Anneciğim kim alacak? Düştü mü yere yoksa? Yok düşmez. Bakalım mı şöyle yerlere? Var bu mı orada? Buraya bak. Bu, Hülyesi nereye gidecek bu çikolatayı? Bulat Çikolat mı o zaman? Hülyesi ben ondan iki tane almıştım. Vallahi mi? Evet diğerini getireyim mi? Hadi, Hadi o zaman annem çok mu sevindin? Getiriyorum sen otur. Hülyesi bak. Aynısı. Evet aynısı iki tane almıştım. Evet. Gördün mü anneciğim? Sevindin. sevindin mi? Evet. Anne sesler geliyor bir yerden. Evet Hülyesi sesleri geliyor. Bu odadan mı geliyor? Mutfaktan mı geliyor? Gel bakalım mı öyleyse? Evet. Gel anneciğim nereden geliyor acaba? Ay tıkır tıkır duyuyor musun? Evet. Acaba kim geldi ya? korkuyor musun? Evet. Nereden geliyor evet. Şöyle bakalım mutfaktan mı geliyor yoksa? Anneciğim oradan mı geliyor? Gir de bak. Yok mu orada kimse? Buradan geliyor sen Hülesi sizin odanızdan mı geliyor yoksa? Evet. Gel bakalım anneciğim. Yavaş yavaş gidelim ama tamam mı? Of burada çok sıkıldım ben ya. Çok sıkıcı bu kutunun içi. Hulusi nereye gitti? Sizi geliyordu daha yeni. Nerede acaba? Aha, burada yine bir çikolata var. Yaşasın yaşasın iki tane çikolata mı oldu? burada da oyuncak var. Hulusi'nin oyuncak. Onu da alayım. Kutunun içinde oynarım canım sıkılmaz. Ah, diğerini de alayım. Evet yerini de aldım. Hülüsü gelmeden saklanayım. Hülüsü çıldırsın sinirden. Uf, bu kutuda çok sıkıcı ama ya. Neyse bu oyuncaklar var elimde. Bu oyuncaklarla oynarım. Saklanayım. Sesler geliyor. Sesler geliyor. Saklanmam lazım. Hülüsü senin odanda da yok. Ya bu sesler nereden geliyor acaba ya? İçeriye bak mı? Ya sesleri de kesildi şimdi. Aa Hülesi. Ya, ya, bir şey. Bir şey. Evet. Bir şey. bu kadar anneciğim hiçbir şey kalmamış ya. Evet. Bu hırsızı bulmamız lazım. Evet. Bu hırsız nerede acaba? Arayak mı? Evet. Anneciğim buraya bakmadık değil mi? Öbür evet. taraflara baktık. Evet. Bu oda kaldı. Kesin bu odanın içinde. Evet. Hadi gel arayalım anneciğim. ben şu taraftan başlayalım gel bakalım. Hülyesi orada bir şey var mı? Baktın mı kanepenin arkasına? Yok değil mi? Kimse yok. Diğer... Aa. Hüleyse anneciğim gördün mü? Aa, anne oyuncağım. Anneciğim bu kutu da ne burada? Aa. Oyuncağı çıktı içinden. Hii. Burada kim var? Aa, diğer oyuncağı da çıktı. Aa. Ya bu kutunun hiç burada ne işi var? Açıyor. Anneciğim yavaşça aç anneciğim yavaşça Aa çikolataların da orada. Ah hele neighbor. Ah neighbor almış. Hele neighbor bu halin ne böyle? Tokat falan takmışsın, pembe giymişsin. Ya ben hele neighbor'ın işiyim. O biraz hasta. Onun yerine ben geldim. Aa ya kendisi gitti bir de eşini mi yollamış? Kendi yetmiyormuş gibi bir de eşi gelmiş. Bakar mısınız? Ay şu tokasına falan bakın. Ay Bak bak oynadığına bak Hulusi çikolatalarını da almış. Çikolata. Yiyecek galiba. Oyuncaklarını aldın mı? Vallahi. Ver bakalım ver Hulusi Neighbor. Hulusi Neighbor ver. Ver Hulusi Neighbor. O Hulusi çikolata. Ay yere düştü. Yere düştü. Hulusi kalksana anneciğim alsana çikolatalarını. Versene Hulusi Neighbor. Ya iki tane çikolata var ikisi. Bir tanesini ben yesem ne olur? Hadi bir tanesini yiyeyim Hulusi. Hülesi yiyebilir miyim bir tanesini? Yok. Hayır annem mi? Hayır yiyemezsin. Versene Helen Neighbor. Hadi ver bakalım. Ne? Ver, vermeyeceğim, vermeyeceğim. Vermeyeceğim. Ben bunu götüreceğim. Evime götüreceğim. Helen Neighbor'a vereceğim. İşime vereceğim. Çok hasta çünkü canı da çikolata istemişti. Ne? Bırak Hülesi bırak. Ne? Anneciğim ay. Versene Helen Neighbor'a. Ay saklandığına bak ya. Ne kadar yaramaz değil mi bu? tut tut anneciğim bak içeri girdi yine ya bu hello neighbor hello versene ay ne yapıyorsun ya Aha, kutusunu da aldı gidiyor kutusunu da aldı gidiyor tut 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 tut, tut. tuttuk hello neighbor'ı ver bakalım ver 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 bakalım Ver seni nereye sakladın? <laughs> ya nerede? aldık aa, aa. Aa, aa. Aa, aa. gördün mü? Ya ne var bir tane yesev ya çok üzüldüm şu anda. Ya hele ne yapıyor? Hadi git hadi. Bunu paketleyelim. Hülyesi. Bunu batlayalım mı? Kutuyu Bat, batlayalım mı? Batlayalım. Hadi yollayalım bunu hadi. Hadi, hadi gir içine gir gir gir. <laughs> gir <içine. Gülüyor>